Hayallerinizdeki Bodrum evi, bahçeli, havuzlu, otoparklı, düz ayak butik bir sitede. Üstelik Oasis A V M, marketlere, eczanelere yürüme mesafesinde merkezi bir lokasyonda ise bu daire tam size göre. Dairemiz iki artı bir olup siteye bakan geniş bir kapalı balkonu ve ayrıca bahçeye açılan bir balkonu daha bulunuyor. Özel kesim dolaplar ve saklama alanlarıyla oldukça kullanışlı. Masrafsız yaz kış yaşayabileceğiniz bu daire hakkında daha fazla bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz.